Şimdi Kötüköy'e vardınız. Size organ tuttular.
Ha, elden ayrı ayrı işler yaptılar. Al bayrağıyla parayla sattılar. Gelin bayramımızı verin kardeşim. Koçu koydukları kaya şirindir. Ya gelince yaylalığı serindir. Keramette bayrak yerindir. Gelin bayrağımızı verin kardeşim.
Bayrağınızı mı satın aldılar?
Ee, gelin bayrağımızı verin kardeşim.
Bayrağınızı ne yaptılar orada?
Koçu koydukları kaya şirindir. Yaz gelince yaylalığı serindir. Keramette bayrak yerindir. Gelin bayrağımızı verin kardeşim.
Bayrağınızı ne yaptılar? Elinizden mi aldılar?
Bayrağımızı yeniden aldık. Parayla sattılar bayrağımızı ya. Gelin bayrağımızı verin kardeşim.
Kim idi satan?
Kötüköy'ün adamları.
Kötüköy'ün adamları. Oradan nereye gittiniz?
İşte orada iki bir saat başka yok.
Oradan nereye gittiniz?
Oradan bıraktık geldik ya.
Başka bir köye gittiniz ya.
E, oradan, oradan döndüler geri.
Şeye gittiniz. Orada olduğunda ne yaptınız?
Orada onun alanı bilmiyor.
Niye şeye düğüne gitmediniz mi?
Ha, gittik de oradan tanıştık. O da bu ikisi söyle dedim orada.
Büyük Kırı'ya da gittiniz.
E, Büyük Kırkaya'da o, o yana ondan sonra gittik. Sadece köydeki bir türkü var, başka yok.
Anladım.